Amca.
Sen vazifeni yerine getirip erkek olacaksın. Sen de bir kadın olarak ne icap ediyorsa onu yapacaksın.
Doğru söylüyorsun. Bana verdiğin ulvi görevi yerine getirmiyorum. Onun gönlü olmadan ben Şehrazat'a dokunmayacağım.
Aşık mı oluyorsun sen ona? Aşık mı oldun, doğru söyle.
Ya ne alakası var abla, çek şunu ya.
Ferhat, babanı kaçırmışlar.
Kaldırma kafanı.
Kalemi o kadar iyi kullanan bu elindekini öttürür. İntikam almaya hazır mısın? Ulan sen kimlerle iş tutuyorsun haysiyetsiz herif?
Madem bu kadar eminsin kendinden, hemen şimdi burada bitir işimi. Hadi Büyük Bey.
Ah, acıttın.
Daha yeni başlıyorum.
O yılanın başını ezeceğim.
Bundan sonra çevremizde görmeyeceğim seni.
Seni gebertirim, doğru konuş. O köylüye gönlü kaysın, tereddüt bile etmeden öldürürüm onu.
Şehrazat dizisinden uyarlanan Sen Ağlama İstanbul yeni bölümüyle Salı Star'da.